O devirde polis olan, Emniyet, İstanbul Emniyet Müdürü olan vatandaş da biliyorsunuz iddia edilen Ergenekon örgütü davasında yargılandı.
Organize Suçlar Müdürü.
Evet, Adil Serdar Saçan. Evet. Yargılandı. Ve halen de devam ediyor.
on altı ay tutuklu kaldı.
Evet.
Serbest olarak, tut şey olarak yargılanıyor şu anda hocam.
Evet.
Evet.
Evet. O zamanlar İstanbul Emniyet Müdürü kimdi?
Şu an M H P'de milletvekili Hasan Özdemir.
Hasan Özdemir. Hasan Özdemir ben operasyondan haberim yok demiş ama yani yani görmedim olayı. Ben emniyette ondan göz göze geldim.
Ben de gördüm. Sabahleyin oraya geldi, biz duvara geçtik.
Hayır canım, bana çok dikkatlice baktı yani, teftişe geldi. Bütün hepimiz koridora dizilmiştik. Ayakta bizi tuttular. beş saat falan ayakta tuttular arkadaşlarımız herkesi. beş altı saat. Bekliyoruz öyle. Ne bekliyorsak bekle de bekle. Orada geldiğinde emir yağdırıyordu. Göz göze. Hayır, ben seviyorum. Saygıda duyduğum bir insan. Yani pişmanlığını sonra dile getirdi bize. Yani çok pişman olduğunu, böyle bir şeyden çok mutazarrır olduğunu, e, bunun onu kendisini çok rahatsız ettiğini, böyle bir şey olsun yani istemezdim gibisinden bizlere karşı sevgisini, saygısını beyan etti. Yani benim ona karşı bir öfkem yok. Yani Allah affetsin, benim ondan bir alıp veremediğim yok. Fakat e, yani görmedim, duymadım yahut işte orada değildim sözü doğru değil. Bak sen de diyorsun değil mi orada?
Gördüm, ben de gördüm.
Görmedim. Evet. Hayır, ben göz göze geldim yani, dikkatlice baktı yani. İnşallah. Yani orada yani yani böyle mühim bir operasyon olur da İstanbul'un emniyet müdürü haber olmaz olur mu?
Mümkün değil.
Olay yerine gelmez olur mu? Ben eskiden her tutuklandığımda telexle Ankara'ya bildiriyorlardı, başbakanlığa bildiriyorlardı. Yani önemli bir konu. Çünkü iktidarı yıpratmak için kullanılabilecek bir malzemedir bu aynı zamanda. Yani mesela yani tutuklarsın, bu muhafazakar arasında galyana sebep olur. Çünkü mazlum olarak sebepsiz tutuklama, değil mi? Ya acayip bir öfkeye neden olur. Halk bunu sezdirmez.
Evet.
Ama bunu oyuyla yansıtır, oyuna yansıtır. Yani o anda sezdirmez. Yani o an onun dehşetini yaşar. Hatta ters yorum da yapabilir, iyi oldu falan da diyebilir. Ama içindeki öfke tarif edilmez bir öfkedir. O zamanı geldiğinde tak oyunu verir ve bitirir.
Tabii.
Mesela bak Mesut Yılmaz da o dönemde dağlar benim havasındaydı. Ki benim ona karşı da bir öfkem, kinim yok, bir şeyim yok. Bak Saadettin Tantan'ı göreve getirdi.
Hiç alakasız nedenlerden bize karşı içinde bir buzluydu. Hiçbir sebebi yok. Yani e, tamamen iftiraya dayalı, tamamen tahmine dayalı ki sonra da ispat ettik onun yanlış olduğunu. E, Saadettin Tantan'a böyle bir e, görev deruhte edildiğinde onu tam anlamıyla destekledi. Ecevit de rahmetli önce hiçbir şey demedi. Saadettin Tantan ilk operasyonda, operasyon ben daha içeride emniyetteyken e, Abdullah Öcalan'dan daha tehlikeli dedi benim için.
Evet, Tantan.
Ya kardeşim sen bunu hakimlere söylersin de hakim nasıl tutuklamasın bu adamı o zaman, bu kişiyi? İnfial meydana getiriyorsun sen.
Tabii.
Bütün gazetelerde manşetten çıktı. Abdullah Öcalan da devletin İçişleri Bakanı Abdullah Öcalan'dan daha tehlikelidir diyor. Sen beni yargıladın mı? Sorguladın mı? Ya nereden biliyorsun böyle olduğumu? Değil mi?
Tabii ki.
Daha sorgum devam ediyor. Daha ne, ne olduğu belli değil. Bak nitekim verilen cezayı Yargıtay bozdu. Üç yıl ceza vermişlerdi. Bozdu. Hem de kaç cihetten birden bozdu. Değil mi? Yargılanan bir insana e, olumsuz etki edici, hakimler üstünde et, baskı meydana getirecek açık olan böyle bir ifade kullanılır mı? Bir de Abdullah Öcalan'a karşı sen ne yaptın? P K K'ya karşı nasıl bir fikri mücadele verdin? Anti-Darwinist, anti-materyalist bir çalışma mı yaptın? Anti-komünist, anti-Stalinist çalışma mı yaptın? Değil mi? Anti-masonik çalışma mı yaptın? İman hakikatleri mi anlattın? Bunların hiçbirini yapmamışsın sen.
Tabii.
Ama biz bunların hepsini yaptık. Ve P K K'ya karşı en etkili ilmi mücadeleyi veren bir grubu, bir topluluğu sen Abdullah Öcalan'dan daha tehlikeli görüyorsun. Ne demek istiyorsun sen? Yani neyi anlatmak istiyorsun sen? P K K'dan daha tehlikeli dedi arkadaşlarımız içinde. E peki bu durumda hakim karşısına çıkarttı. Hakim oğlum ne diyorsun ya evladım dedi. Efendim dedim siz söylerseniz suçum dedim, ben ona göre cevap vereyim dedim. Hakim bak ne dedi biliyor musunuz? Haklısın yavrum dedi. Haklısın oğlum dedi. Böyle yaptı, haklısın oğlum ama tutuklamak durumundayım dedi. Ya kardeşim bu nasıl bir olaydır ya?
Kamuda infialden.
Kamuda infialden bak, infiali kim meydana getirdi? Sağ olsun Aydın Doğan medyası. Sür manşet. Aslında Hürriyet'te ana kapaktık biz yani boydan boya tam kapaktık. Tam beni tutuklayacakları anda deprem başladı şeyde.
on iki Kasım Düzce depremi.
on iki Kasım Düzce deprem başladı. Polis kilitleyemedi. Elinde kaldı anahtar. Tam hücreye sokuyorlardı. Hücreye beni soktular. Tam anahtarı soktu, çevirecekti, çeviremedi. Geri çekti anahtar deprem başlayınca. Acayip bina sallanmaya başladı ama öyle az boz değil. Yani,
Yani böyle iki türlü sallandı hocam. Hem böyle dikine hem enine çok değişik bir sallanmaydı.
yani acayip yani bina durmadı yani sallanması. Acayip korktu polisler. Yani hepsi geri çekildi. Binayı boşaltmayı düşündüler. Yani tamamen binayı boşaltmayı düşündüler. Sonra dedi ki polisler, hocam dediler, seni dediler buraya getirdik, deprem oldu dediler. Yolda da söylemişlerdi. O alakası tabii ki bir tevafuk ama yani onların görüşüne göre evet.
Tantan'ın başka sözleri de vardı hocam aslında ilginç.
Böyle vakıf yöneticileri gibi, merkezleri gibi.
Mesela İstanbul Emniyet Müdürü Hasan Özdemir gece yarısı baskınlarının e, bunlar bir çete, e, bir yılan haline gelmişlerdi, e, kangrendiler diye değerlendirmiş. E kardeşim bunu duyan mahkeme ne yapar? E şimdi de bak bin pişmanım diyor konuştuğumuzda. Hakikaten bizi çok seviyor. Yani can ciğer, muhabbet.